Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Beni hatırlayan vardır. Ben Mehmet Baki Koyuncuoğlu. Kanalımın adı da öyleydi. O kanal telefona format atınca gitti. Gitti yani, kanaldaki bütün videolarım, bütün abonelikler, bütün beğenilerim hepsi gitti. Silindi. Ve ben size iyi videolar çekmek için yeni bir Gmail adresiyle yeni bir şey açtım. E, YouTube kanalı açtım. Sizin iyi videolar izlemen için. Benim eski kanalımı hatırlayan vardır, Mehmet Baki Koyuncuoğlu. O kanalda kuşlarım vardı benim, hatırlayan vardır. Arap, süt beyaz, kuyruğunda beyaz şeylik vardı. Arap vardı, kuyruğu beyaz. Sonra abi bir tane de Arap vardı. Ondan sonra gök vardı iki üç tane. Hatırlayan olur. O kuşlarımı çalındı. Çalındığı için ben amcaoğluma dedim ki amcaoğlu bana kuş getir, ben kuşa hevesliyim. Arkadaşlar amcaoğlum güzel kuşlar getirdi. Ben bir çift kuş aldım. İsim, cinsiyetini ve şeyini, kuşun cinsini vermeyin. Sonra, en son onlar gelecek. İyi seyirler, iyi videolar. Kuşlarımızı alıp gelelim. Arkadaşlar bol paça bir gök. Bunu ben satın aldım. bir milyar. O sık taklada. Sık taklada olduğu için kanatlarını her yanını çekmek zorunda kaldım. Kuyruğunu falan makasladım yani, görüyorsunuz. Biraz daha açayım bakın. Bol paça kuşumuz. Erkek turuncu göz bol paça. Hanemize hayırlı olsun. Yeni kuşumuzu getirelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, bir a, o, bol paça Arap. Sık taklada kendisi şu anda perçinli, kuyruğu makaslı, tüylerini çektim. Arabımız güzeldir. Erkek satılıktır. Almak isteyenler yoruma yazsınlar. Bu kuş da hanemize hayırlı olsun. Arkadaşlar kuşları getireli biz bir, bir buçuk sene falan oldu. Bir buçuk senedir kanalım yok benim. O yüzden kuşları da tanıtmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu kuşum sık taklada olmadı ama taklayı atar. Uçar da güzel. Bu kuşum e, tüyden yiyor. Bilmiyorum. Bunun kuyruk böyle. Bu kuş taklacı. Bunun doğuştan bir özelliği özelliği var bakın arkadaşlar. Kuşumuzun tırnağı yok. Doğuştan böyle kuş. Sık takla, beyaz paça, erkek kuşumuz. Hanemize bu da hayırlı olsun. Yeni kuşumuzu getirelim. Kuşları tanıtmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar size bir kuş. Bu benim kendi yavrum. Kanadını kestim. Uçururum. Bir, bir buçuk saat uçar. Kuyruğunda beyazlık var. Şöyle bakın. Markalı yüzüğü var. Markalı yüzüğü var. Kuşumuz dişi. Bu da hanemize hayırlı uğurlu. Evet arkadaşlar. Bol paça bir gök. Siz bunu iyi tanırsınız. Bol paça. Kanatlarını yiyor. Çektim. Tüye girdi bu. Kuyruğu böyle. Kuş uçuruyordum. Bu aralar fazla uçmuyor. Kuşumuz cam göz. Kuşumuz erkek. Hanemize hayırlı olsun. Kuşlar getirmeye devam edelim. Son dört kuşumuz kaldı. Dört kuşum. İkisi sona. En ikisi sona arkadaşlar. Son kuşa iyi dikkat edin. Arkadaşlar hanemize en iyi kuşlarındandır. Sık taklada kuyruğu kesik, kanatları çekik, sık taklada bir kuşumuz. Bol paça değil ya, az paçası var. Turuncu göz. Uçmaya çok hevesli bir kuş. Aha, bu da hanemize hayırlı olsun.
Arkadaşlar ben bunları çok yavru almayı denedim. Yavruların hepsinde de başarısız oldum. Kuşumuz güzel. Kanadını açık, kuyruğunu da açık göstereyim size. Kuşumuz dişi. Ayağında yeşil yüzük var. Orta paçalı, yani çok fazla paçası yok. O yüzden hanemize hayırlı olsun. Sonraki kuş arkadaşlar. Bu iki kuş ben özel satın aldım. on milyar para verdik bunlara babamla ikimiz ortaklaşa. Babam beş bin lirasını ben beş bin lirasını verdim. Hanemize bunlar da hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar. Sık taklada bir süt beyaz. Görüyorsunuz. Sık taklada. Bakın. Kuşumuz dişi. Bol paça. Kuyruğunu da açıp göstereyim. Ve hanemize hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar son kuşumuz. Sık taklada bu da. Bir süt beyaz. O gösterdiğim sonraki kuşun eşi. Bakın arkadaşlar. Kuyruğundan iki üç parça asıldım. Bu da bol paça. Gördüğünüz gibi. Hatta paçalarını da göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Kuşumuz erkek. Bu da hanemize hayırlı uğurlu olsun. Kameraman kuşlarımızı gösterebilirsin.